Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta evi yapmaya devam ediyor. Ev yapımı birazcık zor olacak ama devam. Tek sıkıntı birazcık daha oduna ihtiyaç olmam. Odunları bir kat üçte çekeceğim. Onun dışında sorun yok. Böyle yapalım. Öncelikle şöyle ay fazla yaptım. Odun şöyle tamam. Arkadaşlar birazcık taş kaçacağım. Taş kaçma taş kaçmamın sebebi ee, neydi ya? Şey ihtiyacım olması.
Deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim, kim, kimse, kimse kimseyi dinleye, ne bir şey anlatabilirsin ne dinleyene.
Birazcık daha ne denir, taşa ihtiyacım olması. Aynı zamanda madeni büyütmek amacım. Ne kadar büyük maden o kadar iyi diye düşünüyor. Bugünkü şey e, hem evi yapacağız tamamen hem de bulursak elmas bulmaya çalışacağız. Elmas bulursam güzel olur. Arkadaşlar kazmam kırıldı. Şimdi kazma almaya gidiyorum. Hemen şuradan kazma alayım. Şunları bir kır baba. Buraya. Al koy şuraya. Ee, demir demir demir. Şunları koy. Hemen pişir. Birinci demir. En azından o zaman da evi inşa etmeye devam edeceğim. Arkadaşlar. H'yi aynı yapacağım onunla. Ya da değişik de yapabilirim. Şöyle. En, en alt açık olacak böyle. Böyle olacak ya. Güzel oluyor. Taştan ev yapıyorum valla. Güzel, beğendim kendi evimi. En azından düzgün bir ev yapayım da orada farm yapayım. Önemli bir şey farm. Kazmamı geri yaptım, madene geri dönüyorum. Bu kadar taş yeter bence. Hemen eve döneyim. Oradan taşları adam bir ev yapmaya devam edeyim. Dur şimdi koyak. Sonra çıkartma.
Şimdi kum kazmaya gidiyorum arkadaşlar. Şurada kumları kazayım. Kumları topladık. Şimdi eve gidiyorum. Evde hemen bu kumları ısıtayım. yirmi bir demirimde olmuş. altmış dört. Tamam. Bununla bir öncelikle bir tane kalkan yapalım. Bayağıdır yapmıyorum. dört D F'de. Aynı zamanda neler yapabileyim? Şöyle zırhımızı tamamlayak. Metal zırh yapak. Kask yapak. Bunlar tamam. Kalanı ihtiyacımız olunca artık. Bu arada güzelce dizek. Şimdi odun toplamaya gidiyorum şuradaki. Ulan. Creeper'ları sevmiyorum. O kadar ev yapıyoruz. Bir boşuna götürtüyor. Al patla. Enayi hasar görmüyorum. Patlıyor. Sonra e, neydi ya? Boşuna gidiyor. Creeper'lar vallahi bir değişik. Hasar atmıyor çoğunlukla. Öyle ölü gibi geliyor. Sabahları olması kötü. Sabah akşam Creeper. Onunla uğraşıyoruz. Creeper'ların benim dışımda uğraşacağı başka bir şey yok ki. Adamlara başka başka bıraksak daha iyi olur. En onları zaten daha çok görüyordu zaten. Beni iki yılda bir görüyor Creeper. Onda da öldürmeye çalışıyor he. Yani bir görmüşüz birbirimizi, selamlasak kaç yıldır yokuz diyek. Yani direkt hemen öldürmeye çalışırsam bu devir dönmez. Sen git. Ya koçuma. Koşmak en önemli şey. Unutmayın. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Fidan var mı ona bak. Heh. Şöyle fidan falan ekeyim de daha çok çıksın. Bulacağım şimdi. Aa, köy var. Ne köyü? Yarık zorlu olacak. Ama benim için basit. Kimseye güvenmeden kapat kapıyı. Yok değil mi hiç kimse? Ağzımıza sıça, ağzıma sıçarlar bunlar. Heh, yok. Vallahi bu en azından arbalet güzel, patatesler güzel. Bu güzel, bu güzel. Hey, ha, güzelmiş ya. Öyle kötü bir şey gelmedi. Abim gitti. Garip sesler geliyor. Bunlar şimdi gelmiyor. İnşallah yoktur. Sen çık. Bakalım bal kabağı alırız. Tamam, bu kadar odun yeter. Eve dönme zamanı. elli cam gelmiş. elli cam okey. Şöyle mi yapıyorduk yoksa şöyle. Heh. Bir iki stek yaptık ya. Güzel. Koy koy koy. Hepsini koy. Gerek yok hiçbirine valla. Demiri al. Bunları al yeter valla. Başka bir şey gerek yok. Tamam.
Neyse hemen kasıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar altmış iki tane odun kütüğü buldum. Şimdi bununla çevireceğiz. Bayağı çevirdim aslında. Tamam. Bundan bir tane daha oldu. Pişecek oldu ya. Eve dıştan bir bakalım. Şöyle. Gidin lan. Yeter ya şimdi benim çektiğim. Şöyle süsleme yapayım. İki kapı yapayım bunlardan. Hepsi yolda bunların. Şöyle. Tamam arkadaşlar, bu da halloldu. Videonun sonuna geliyoruz. Yavaş yavaş. Şunları temizledikten sonra videonun sonuna geleceğiz. Arkadaşlar yeni evimiz için like, abone.